Eğitimhane'den herkese merhabalar. yedinci sınıflar matematik ders kitabı sayfa on yedideki alıştırmaların çözümlerini yapacağız. Diğer sayfaların alıştırmalarınızı da kanalımızda bulabilirsiniz. Bizi takipte kalın diyoruz. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Aşağıda verilen işlemleri yapınız. Eksi sekiz artı eksi yedi. Şimdi buradaki parantezleri açalım. Eksi sekiz. Eksi ile artının çarpımı eksi. Eksi sekiz eksi yedi. İkisi de aynı işaretli olduğu için topluyoruz. sekiz ile yediyi topla on beş. Negatif oldukları için önüne de eksi katıyoruz. B şıkkına bakalım. Yine parantezleri açalım. on beş artı ile artının çarpımı artı yirmi iki. on beş ile yirmi ikiyi toplayalım. otuz yedi. C şıkkına bakalım. Parantezi açıyoruz. Eksi yirmi yedi. Eksi ile, pardon, artı ile artının çarpımı artı biliyorsunuz. Artı on dokuz. Şimdi işaretler zıt ise e, sayılarda bunları birbirinden çıkarmanız gerekiyor. O zaman yirmi yediden on dokuz çıkardık sekiz. Büyük olan işaretine bakıyoruz. Eksi, cevabımız eksi sekiz olacak. Geldik C şıkkına. Şimdi parantezi açtık kırk yedi. Eksi ile artıyı çarptık. Eksi yirmi dört. Evet. Şimdi biri pozitif, biri negatif. O zaman birbirinden çıkarmamız lazım. Cevabımız yirmi üç. Büyük olan pozitif olduğu için önünde gizli artı var çünkü bunun cevabımız artı yirmi üç. Şimdi buradaki üç tane işlemimiz var, sayımız var. Parantezleri açalım. Eksi sekiz. Artı ile artı artı yapar. Artı ile eksi eksi yapar. Şimdi işlemleri yapalım. Eksi sekiz artı on iki birbirinden çıkarıyoruz. Artı dört yaptı şurası. Artı dört eksi yirmi iki zıt işaretli olduğu için çıkarıyoruz. on sekiz yapacak. Büyük olan eksi olduğu için eksi on sekiz yazıyoruz. Geldik E şıkkına. on sekiz artı ile eksinin çarpımı biliyorsunuz eksi. Şurası eksi dört. Artı ile eksi yine eksi yedi. Artı ile artının çarpımı artı beş. Şimdi artıları birbiriyle toplayalım. on sekiz, beş daha yirmi üç. Eksileri birbiriyle toplayalım. Eksi on bir. Evet, yirmi üçten on biri çıkardık. on iki oldu. Cevabımız artı on iki olacak arkadaşlar. Şimdi geldik sayf-, e, ikinci soruya. Eksi kırk yedi sayısının toplama işlemine göre tersi A. O zaman A sayısı çok toplamaya göre tersi işaret değiştiriyor sayıyı yani. Artı kırk yedi olacak.
Artı elli bir sayısının toplama işlemine göre tersi B'dir. O zaman bu da yine işaret değiştiriyoruz. Eksi elli bir. Diyor ki A artı B kaçtır? Yani artı kırk yedi eksi elli bir. Zıt işaretli oldukları için çıkaracaksınız. dört yapıyor. Büyük olan eksi olduğu için eksi dört yazıyoruz. Şimdi geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda günlük yüz seksen Türk lirası ücretle çalışan bir kasiyer işe gidiş geliş için on Türk lirası ve öğle yemeği için on beş Türk lirası harcamaktadır. Bu kasiyerin gün içerisinde başka harcaması yoktur. Buna göre bu kasiyerin aynı gün içinde harcamalarından sonra eline kalan para kaç Türk lirasıdır? Şimdi yüz seksen lira kazanmış, on lirasını gidiş gelişe vermiş, yani çıkarıyoruz. on beş lirası da yemek için, bunu da çıkarmamız lazım. O zaman yüz seksenden onu ve on beşi çıkaracağız. Toplayalım. yüz seksen eksi yirmi beş yapar burası. Çıkarınca yüz elli beş lirası elinde kalmış olur. Geldik dördüncü soruya. Bakkal Deniz'in toptancıya beş yüz altmış beş Türk lirası borcu vardır. Kasasında üç yüz altmış beş Türk lirası olan Deniz'in sattığı ürünlerden ise iki yüz elli dokuz Türk lirası alacağı olduğuna göre Deniz'in alacaklarını da tahsil edip toptancıya borcunu öderse elinde kaç Türk lirası kalır diyor arkadaşlar. Şimdi elindeki para üç yüz altmış beş, iki yüz elli dokuz da borç topluyor. üç yüz altmış beş ile iki yüz elli dokuzu bir toplayalım. Toplam gelirini, yani elindeki parayı bulmuş olacağız. dört, elde var bir, iki, elde var bir, altı yüz yirmi dört. Şimdi borcu da beş yüz altmış beşmiş. O zaman altı yüz yirmi dörtten beş yüz altmış beşi çıkaralım bir köşede. dörtten dokuz çıkmıyor, bir onluk aldık. on dörtten beş çıktı. dokuz. Şurada kaldı bir. Bir onluk aldık. on birden altı çıktı beş. Burada kaldı sıfır. O zaman elli dokuz Türk lirası kalır. Geldik beşinci soruya. Dalgıç Elif Naz deniz canlılarını incelemek için kırk metre dalış dalmış. Buradaki canlı yaşamını kayıt altına almıştır. Daha sonra bulunduğu yerden yirmi beş metre yükselmiş, gördüğü balıkların fotoğrafını çekmiştir. Oksijen tüpündeki oksijen miktarının azaldığını fark eden dalgıç yüzeye çıkabilmek için kaç metre yükselmelidir? Şimdi kırk metre dalmıştı. yirmi beşte yükselmiş. yirmi beş çıkaracağız. kırktan yirmi beş çıkardık. on beş kaldı. O zaman cevabımız on beş metre olacak.
Geldik altıncı soruya. Aşağıda sayı doğrusu üzerinde modellenen işlemleri matematiksel ifadelerle eşleştiriniz diyor bize. Şimdi dört, buradan sıfırdan yedi birim ileri gitmiş, yediden üçe gelmiş, yani dört birim geriye gitmiş. yedi eksi dört olmalı. Görüyorsunuz A bir ile modelleniyor. Şimdi ikiye bakalım arkadaşlar. Buradan dört birim geriye gidiyor. Sonra eksi dört, dörtten beşe dokuz birim var. dokuz birim ileri gider. O zaman eksi dört artı dokuz, bu da görüyorsunuz üç numarayla, yani B de üç ile eşleşti. Sonraki işlemimize bakalım. iki birim geriye gitmiş, yani eksi iki. Eksi ikiden eksi altıya dört birim geriye gitmiş. Eksi dört olacak. O zaman eksi iki eksi dört yani eksi altı yapar. Bu da dört numarayla eşleşir. Geldik son soruya, yedinciye. Aşağıda verilen ifadelerde toplama işleminin hangi özelliğinin kullanıldığını karşılarına yazınız. Şimdi eksi beş artı sekiz eşittir artı sekiz eksi beş. Yani bu da değişme özelliği. Sayılar yer değiştirirse ifade değişmez. Yani sonuç değişmez. Artı dört artı sıfır dört yapıyor yine. Bu da etkisiz eleman özelliği. sıfır etkisiz çünkü. Eleman özelliği. Gelelim C'ye. Artı on sekiz artı eksi on sekiz eşittir sıfır. Bu da ters eleman özelliği. Ters eleman özelliği olacak. Şimdi geldik arkadaşlar Ç'ye. Eksi dört artı eksi beş parantez içinde artı artı on eksi dört, yani ne yapmış? Parantezi yer değiştirmiş. Bu da birleşme özelliği arkadaşlar. Yani elemanları ikişer ikişer birbiriyle birleştirebilirsiniz. Yine sonuç değişmiyor demek istiyor. Evet, bu sayfanın çözümünü bitirdik. Diğer sayfada görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, yedinci sınıflar matematik ders kitabı sayfa on dokuzun çözümlerindeyiz. İlk soruyla başlayalım. Aşağıda verilen işlemleri yapınız. Şimdi bakalım, parantezleri açıyoruz. Eksi on yedi. Eksi ile artının çarpımı eksi eksi yedi. İkisi de aynı işaretli olduğu için toplanır. Eksi yirmi dört diyoruz arkadaşlar. B'ye bakalım. Artı yirmi beş. Artı ile eksinin çarpımı eksi on arkadaşlar. Peki bir artı bir eksi ise ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. Burası artı on beş olacak. Büyük olan artı olduğu için cevap artı on beş. Artı kırk beş.
Eksi ile eksiyi çarparsak artı on altı. İkisi de aynı işaretli olduğu için toplanır. altmış bir yapar. İkisi de pozitif olduğu için artı yapıyoruz. Eksi kırk dokuz parantezi açtık. Eksi ile artıyı çarptık. Eksi elli altı. Bu da toplarsanız çünkü x'de eksi, sonuç eksi olacak. X aynı işaretli olduğu için toplanır. Eksi yüz beş yazıyoruz. Şimdi geldik şuraya. Artı elli altı. Eksi ile eksiyi çarptık. Şurası artı yirmi beş. Eksi ile artıyı çarptık. Eksi kırk altı. Şimdi artı elli altıdan kırk altıyı çıkaralım on. yirmi beş ile toplayalım. Artı otuz beş yapar. Kısaca böyle yapabiliriz. Şuraya geldik. doksan sekiz artı doksan sekiz artı yetmiş altı. Şurası da eksi yetmiş iki olur biliyorsunuz. Şimdi şurada işlem yapalım. Ee, burası dört yapıyor. doksan sekiz artı dörtten yüz iki olacak cevabımız. Şimdi geldik ikinci soruya. İki basamaklı rakamlar farklı. En küçük pozitif tek tam sayı. Bunu yazalım. on üç, on biri yazamıyoruz. Rakamları farklı diyor. İki basamaklı en küçük negatif çift tam sayıdan kaç fazladır? İki basamaklı negatif en küçük çift tam sayımız eksi doksan sekiz. Evet, eksi doksan sekiz. Bu da artı on üç. Kaç fazladır diyor. Kaç fazladır dediği için artı on üçten arkadaşlar eksi doksan sekizi çıkarmanız gerekiyor. Oraya dikkat edelim. O zaman artı on üç artı doksan sekiz yapar. Bu da yüz sekiz, yüz on bir yapıyor arkadaşlar. Artı yüz on bir. üçe geldik. Pilot, pilotluk eğitimi alan Gökçe uçağın eğitim uçağı ile yerden bin beş yüz metre yükselmiş. Dalgıçlık eğitimi alan Halil ise otuz beş metre derinliğe dalış yapmıştır. Gökçe ile Halil'in bulunduğu konumdan kaç metre yüksektedir diyor. O zaman ne yapacaksınız? bin beş yüz artı otuz beş yapıyoruz. Kaç metre yüksekte olduğunu buluruz. Bu da bin beş yüz otuz beş. Ee, şimdi geldik dörde. Zeynep ile Rukiye aynı noktadan zıt yönde yönlere doğru yürümeye başlamışlardır. Zeynep üç yüz altmış metre, Rukiye ise bin dört yüz kırk metre yürümüştür. Son durumda Zeynep ile Rukiye arasındaki uzaklık kaç metredir? Şimdi biri sola doğru gitsin, biri de sağa doğru gitsin. Biri üç yüz altmış metre, biri de bin dört yüz kırk metre gidiyormuş. O zaman aradaki mesafeyi bulmak için bin dört yüz kırk ile üç yüz altmışı topluyoruz. Toplayalım. E, bu da bin kaç yapıyor? bin sekiz yüz yapıyor.
Geldik beşinci soruya. Bir şirketin üçüncü katındaki çay ocağını işleten Salih Bey çay ocağının dört kat yukarısında bulunan Hayriye Hanım'a çay götürür. Daha sonra bir önceki günden kalan boş bardakları toplamak için iki kat daha çıkan Halil Bey'in son durumda binanın kaçıncı katında olduğunu bulunuz. Şimdi üçüncü kattaydı. dört kat yukarı çıkıyor. O zaman artı dört kat diyoruz. Ne yaptı? yedi kat yaptı. yedinci kat yani. Boş olan bardakları toplamak için iki kat daha çıkıyormuş. O zaman artı iki kat dokuzuncu kat oldu arkadaşlar. altıya gelelim. Aşağıdaki yönergelere göre izleyerek A artı B işlemin sonucunu bulunuz. Şimdi eksi sekiz, eksi altı ekle yapalım. Eksi sekiz, eksi altı, eksi on dört yaptı. O zaman A sayısı eksi on dört. Ee, eksi on dörtten eksi dokuz çıkar. Eksi on dört, eksi eksi dokuz yapacaksınız burada. Bu da eksi on dört artı dokuz olur eksi ile eksiyi çarptığımız için. Bir pozitif bir negatif birbirinden çıkarıyoruz beş. Büyük olan sayı negatif olduğu için eksi beş yazıyoruz. Şimdi gelelim şu sorumuza. Aşağıdaki işlemlerin hangisi sonucu diğerlerinden farklıdır bulunuz. Şimdi bakalım eksi sekiz artı ile eksiyi çarptık eksi üç. Burası eksi on bir yaptı. Şurası eksi on beş. Eksi ile eksiyi çarptık artı dört yani eksi on bir yaptı. Şuraya bakalım sekiz eksi on dokuz bu da eksi on bir yaptı. Şuraya bakalım demek ki bu farklı. dört eksi on dört eksi on yaptı. Cevabımız Ç şıkkı olacak. Evet, diğer sayfalarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.